Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Dark Souls severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim, bir önceki e, videomuzda benim atladığım bir içerik olmuş. Ondan öncelikle bahsetmek istiyorum. Burada Evelyn isimli bir tane e, item'ımız vardı. Hem lootlamayı unutmuştuk ilk başta, hem de aslında videonun sonunda bahsetmeyi atlamışım. Evelyn silahını yukarıdaki e, kuşlara teslim etmeniz durumunda üç tane Titanite Scale alma imkanınız var. Burada Umbral Ash olarak Greyrat'ın Ashes'ini teslim edebiliyoruz.
Almost as
Burada bu eşi teslim ettiğinizde diyaloglarını skipledim ama bu eşi teslim ettiğinizde kendisi hani bu çok e, hani ısısını hissedebildiğim sıcak bir e, kül e, sevgili Ashen One, hani sanki buna sahip olan kişi dakikalar önce hayattaymış gibi hissediyorum deyip bir yorumda bulunuyor. Hani oyundaki belli başlı N P C'leri öldürdüğünüzde onların eşlerini teslim ederseniz böylesi bir diyalog alıyorsunuz. Buradan eş, Estus Shard elde etmiştik. Onu teslim ederek artık Estus Flask sayımızı maksimum seviyeye çıkardık. Toplamda on beş tane Estus Flask'ımız var. Bir, biz üç tanesini e, mana pot olarak kullanıyoruz. Reinforce Weapon deyip kullanmakta olduğumuz Heavy Longsword'u ben artı ona çıkartıyorum. Titanite Slate'lerden bir tanesini daha kullanarak. Daha sonrasında burada Orbeck'e yine elde etmiş olduğumuz e, Crystal Scroll'u teslim ediyoruz.
This is a crystal sorcery created by the Pale Dragon, thought only to exist in legend. I am afraid this is a debt I cannot repay, only I will be sure to unravel it for you. Just a moment.
Burada hani biz Dark Souls bir, iki, üçü e, oyunlarını ard arda oynayabiliyoruz. Fakat Dark Souls bir zamanından bu yana çok uzun zaman geçmiş durumda. Dark Souls üç yıllar yıllar sonrasında aslında gerçekleşen olayları anlatıyor. Dolayısıyla e, Seath the Scaleless'ın e, oluşturmuş olduğu büyüler, onun varlığı dahi efsaneleşmiş, gerçekliği sorgulanır hale gelmiş durumda. Biz tabii ki bu e, scroll'u verdiğimizde kendisi şok oluyor. Burada Homing Crystal Soul Mass, Crystal Soul Spear ve Crystal Magic Weapon'ı elde ediyorsunuz. Yani daha önce bunların bir alt versiyonlarını elde etme imkanımız olmuştu. Burada da üst versiyonlarını elde etmiş bulunuyoruz. Hani en üst seviyeleri şu an bizde. Yine elde ettiğimiz Undead Bone Shard vardı. Onu da gelip burada yakıyorum. Yani artı ona kadar çıkardık Estus Flask'ları. Şu an maksimum seviyedeyiz. Işınlanma deyip Dragon Slayer Armor'a gidiyoruz. Yine bosslarımızı kestikten sonra bir miktar elimden geldiğince bu bosslar nezdinde e, lore'larını paylaşmaya çalışacağım. Belki de oyundaki şimdiye kadar öldürmüş olduğumuz bosslar nezdinde en e, detaylı lore e, bunlara ait diyebilirim. Elimden geldiğince ifade etmeye çalışacağım. Tabii ki bu bossların e, veya gitmekte olduğumuz boss'taki karakterlerle alakalı olarak belli başlı içerikleri oyunun D L C'lerinde öğrenme imkanımız olacak. Ama ana oyun nezdinde birkaç tane şey değineceğiz.
Boss'umuz yıldırıma karşı zayıftır. Dolayısıyla yıldırım efekti kullanabileceğiniz herhangi bir içerikten faydalanabilirsiniz. Eğer ki benim yapmış olduğum gibi Orbeck'le konuşmuş ve bütün diyaloglarını tüketmişsiniz, aynı zamanda kullanmakta olduğu veya satmakta olduğu e, büyüleri satın aldıysanız kendisini bu boss fight'la summonlayabiliyorsunuz. Aynı durum Siris karakteri için de geçerli. Bunları rahatsız etmeksizin şuradan şeyi göstermek istiyorum. Şurası yani Lothric Krallığı'nı vesaire böyle inceleyebileceğiniz hoş bir e, bölge diye ifade etmiş olayım. Summon Sign'dan yok burada, onu anlamadım. Diyaloglarını tüketmiş olmam lazım Orbeck'in. Kapıyı açmamla mı alakalı acaba diye düşünüyorum. Şurada Siris summonlayabiliyoruz. Okey. Siris karakterini burada summonlama imkanımız var. Orbeck'in summon sign neden çıkmadı diye merak ediyorum. Yanlış yerde mi arıyorum acaba diye de onu da merak ediyorum şu an. Bir tık kendime şüphedeyim. Bir saniye, emin olmak adına Orbeck'in talk opsiyonuna verdiği bütün diyalogları tüketmek istiyorum. Çünkü kendisinin normalde Firelink Shrine'ı terk etmesi lazım. Terk etmedi mi acaba diye düşünüyorum. Öğrettiği bütün büyüleri satın aldık. Okey, terk etmişsin burayı, süper. Burada yoksun peki. Bölge resetlemem mi gerekiyor acaba? Ben hasar testlerinde de açıkçası şey yapmadığım için, e, nedir adı? Summon kullanmadığım için bir tık şüpheye düştüm şu an kendimle. Pam pam pam. Açtığımız kestirme yoldan yine tabii ki geri dönüyorum. Yani asansörü genellikle geri göndermeye çalışıyorum. Hem böylesi durumlar için hem de olur da boss'la vesaire ölürsek e, rahat bir şekilde geri dönebilelim diye.
Yanlış hatırlamıyorsam burada summonlayabiliyor olmamız lazım. Az önce neden çıkmadı bilmiyorum. Okey. Orbeck'i de burada summonlayabiliyorsunuz boss fight'a. Demek ki Firelink Shrine'ı e, resetlemek gerekiyor. Yani benim atladığım bir adım olmuş o. Günün sonunda hani Lothric Twin Princes boss'umuza gelmiş bulunuyoruz. Dilerseniz yine Series'lerden faydalanabilirsiniz. Boss fight'a girmeden öncesinde karakterimi bufflayıp ondan sonrasında içeri giriyor olacağım.
Oh dear. Another dogged contender. Welcome, unkindled one, purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest.
Ve boss'umuz ışınlanarak sizlere saldırıyor olacak ilk başta. Yani ışınlanıyor olması biraz böyle e, sürpriz karşılığı, e, sürpriz bir içerik olarak karşınıza çıkıyor olabilir ama e, çok da böyle şey değil, e, bizi zorlayan bir içerik değil açıkçası. Hani özel skillimizle, buff'lı halimizle ne kadar fazla vurabildiğimizi görüyorsunuz. Ben biraz da boss'un combat mekaniklerini tanıtmak istiyorum. Temelde hani boss saldırında arkasına geçip vurmayı hedeflemeniz lazım. Hani arkasına geçip vuruyorsunuz. E, her zaman için yani ikili veya üçlü kombolar yapar. Combo yaptıktan sonra Estus Flask içme imkanınız olur. Çok öyle aşırı hızlı, aşırı atraksiyonlu e, hareket eden bir karakter değil. Işınlandığında odaklanamıyorsanız büyük ihtimal bu saldırı yapıyordur. Ama bu da e, saldırı yaparken bir ses duyarsınız. Dolayısıyla sese bağlı olarak kendisinin nerede olduğunu algılama imkanınız olur. Birinci fazı tamamen bundan ibarettir. Hani birinci faz bitmeye yakınken fırsat buldukça e, kendinizi bufflayabilirsiniz. Yani boss'u kesmek yerine. İkinci faza hazırlık olur sizler için. Buff'ımı atmayı başarmış olmanın mutluluğu var şu an. Oh, peki.
This spot great, but you may rest here too.
Peki, ellerine sağlık dostum. Yani ikinci fazla bu arada kendinizi bufflayarak girmenize gerek yok da ben buffladıktan sonrasında bir içeriği göstermek niyetindeydim. Olmazsa da olmasın, çok dert değil. Yani eğer ki benim build'ımla ilerliyorsanız, yani sonuçta bu video rehberlerindeki belli başlı içerikleri sadece e, Video rehberini baştan sona izleyen insanların takip etmediğinin farkındayım. Bazen YouTube'da ne bileyim Lothric Princess Boss Fight diye arattığınız zaman bu video karşınıza çıkmış olabilir. Dolayısıyla hani e, bu build'ı takip eden oyuncuların e, uygulayabileceği bir şeyi göstermek istemiştim. Eğer ki ikinci faza geçmeden öncesinde karakterinizi bufflarsanız özel skill ile saldırmanız durumunda yaklaşık iki kez vurarak ardarda arda boss'u ikinci fazda direkt yere serebiliyorsunuz. Kolay olmuyor. Ee, ben birkaç kez denedim, birkaç kez başarabildim. Ama az önce olduğu gibi başaramadığım anlar da oldu. Ember'ımızı kullanalım, canımız biraz daha fazla olsun. İlk fazda hani yapmakta olduğu bütün saldırıları aslında gösterme imkanım oldu. İkinci fazda diğer karakter de olaya dahil olacak. Diğer karakter olaya dahil olduğunda büyüler atmaya başlayacak. O karakter atmakta olduğu büyüler hani biraz Soul Spear'ımsı büyüleri var. Ona alternatif e, yine faz başlangıcında kullandığı büyüler var. Yani çok böyle farklı içerikler değiller. E, sadece bir boss mekaniği ekleniyor. Ek olarak o boss mekaniğini de yeri geldiğinde tanıtacağım. Yani özel skillimizin ne kadar fazla hasar vurduğunu burada görebiliyorsunuz zaten. üç kez üst üste bufflarla vurduğunuzda ikinci faz geliyor.
Oh, dear brother, I'm on my way. My brother, unyielding sword of Lothric's prince, rise if you would, for that is our curse.
Ve fight'a yeni bir karakter daha dahil olmuş oldu. Şimdi bu arkadaş bir yandan ışınlanırken bir yandan bu büyüler bizlere saldırıyor olacak. Dolayısıyla ikinci faz biraz daha böyle e, beklenmedik zorlukta olabiliyor. Şu an bir tane büyü fırlattığını belki gördünüz. E, yani şeye çarptı. E, nedir adı? E, direkt mi bununla saldırıyorsun peki? Hop. Bunda her zaman sağa veya sola yuvarlanın. Karşıya doğru yuvarlanmayın lütfen.
Mümkün olabildiği mertebe arkasından saldırmaya çalışın. Her ikisine de aynı anda hasar vurmak için. Burada bu arkadaş e, yere düşürdüğümüz diğer e, düşmanı veya diğer boss'u ayağa kaldırır ve tekrardan boss fight kaldığı yerden devam eder. Böyle bir e, mantığı, böyle bir yapısı var. Ayağa kaldırdığında yine full can kaldırmıyor. Hani bir miktar canı az şekilde kalkıyor. Skill'leri spamlamaya devam ettiğiniz müddetçe rahat rahat e, şey yapabilirsiniz. Sadece bu ayağa kaldırma animasyonu sırasında yakında durmayın. Bu patlama aksiyonu sizlere yüksek oranda hasar vuracaktır.
My words, Ashen One. You remain among the accursed.
Yani burada yine işte ruh yüzümüzü mesela takıp biraz daha fazla e, ruh elde edebiliriz. Yine bu bosslar fazla oranda ruh verirler tabii ki. Bundan faydalanabilirsiniz isterseniz. Şimdi burada e, başlangıcında, boss fight başlangıcında e, karakterler bir e, birkaç tane diyalogdan bahsettiler aslında. Verdikleri birkaç tane diyalog oldu. E, ilk başta diyor ki hani bir başka kişi daha aslında buraya gelmiş, bir başka kişi daha e, bizi alt etmeye geldi gibi bir e, cümle kuruyor. Ve daha sonrasında hani sen diyor çok uzun e, yollar geldin, çok e, uğraştın, cebelleştin, ettin sevgili Unkindled olan. E, gel diyor sen dinlen artık. Biz diyor yani seni hani huzura kavuşturalım. Ve geliyor bize saldırıyor boss. Şimdi bu arkadaşlar aslında bu krallığın e, gerçek şeyleri, varisleri, gerçek prensleri. Burada Lothric Krallığı'nın biraz tarihini bilmemiz lazım ki bu iki arkadaşın lore'unu, hikayesini anlayabilelim. İlk olarak durum şu. Lothric Krallığı e, çok güçlü, çok büyük bir krallık. Özellikle ejderhaları eğitebilmiş olmalarıyla, ejderhaları evcilleştirebilmiş olmalarıyla biliniyorlar. Onları ejderhaları savaşlarda kullanan e, özel şövalyeleri var. Aynı zamanda e, çeşitli mucizeleri, büyüleri araştıran bir akademi topluluğu bulunuyor bu e, krallıkta. Yine bunlara ek olarak e, krallık içerisinde belli başlı e, şeyleri, belli başlı ilişkileri, belli başlı e, seferleri diye ifade edeyim, düzenleyen yine komuta zinciri e, bulunuyor. Yani gerçek gayet organize olmuş, gayet büyük, gayet güçlü, kudretli bir krallık aslında Lothric Krallığı. Zaman içerisinde bu krallığın kralı olan Oceiros, bizim öldürmüş olduğumuz Consumed King Oceiros, E, burada alevin sönmekte olacağını ve alevin yakılması gerekeceğini fark ediyor. Buna bağlı olarak krallıktaki bütün güçleri kullanıp alevi yaktığı halde ölmeyecek ve Lord of Cinder olarak hayatına devam edebilecek bir karakter, bir canlı oluşturmaya çalışıyorlar. Bu noktada hani e, araştırmalar başlatıyor. Bu noktada içerikler e, kovalıyor. Oceirous'un eşine ne olduğunu bilmiyoruz. Oceirous'un eşi zaman içerisinde bu krallıkta olup bitenlere bağlı olarak krallığı terk ediyor. Sessiz, sakin bir şekilde gidiyor. Öldürülüyor mu? Suikaste mi kurban gidiyor? Yoksa hakikaten buradan kaçıp gidiyor mu? Onu bilmiyoruz ama buradan gidiyor. Buradan gittikten sonrasında krallıkta aslında e, çok farklı aksiyonlar gerçekleşiyor. Boss fight olarak kapışmakta olduğumuz bu boss'un ilk fazında kapıştığımız karakter büyük e, kardeş olan, e, yani Lothric prenslerinden büyük olan, A, A, ağabey olan e, karakter. Kendisinin bir e, Demon Prince ismindeki bir, yani Demon Prince olan bir karakteri e, kılıcının darbesiyle öldürdüğü söylenir. Aynı zamanda kılıcının o alevini o öldürmüş olduğu Demon'dan aldığı söylenir. Biz D L C'de öğreneceğiz ki bu arkadaşı öldürmüş falan değil. Yine de çok güçlü, çok kudretli, iyi bir şövalye kendisi. Lothric Krallığı'na umut ışığı olmuş karakterlerden bir tanesi. Oceirous'un toplamda üç tane çocuğu var. İkisi bizim bu boss fight'ta öldürdüğümüz, bir diğeri de hani, hak, hani akıbetini bilmediğimiz Ocelot karakteri. Ocelot'tan zaten bahsetmiştik. Buradaki iki karakterden ikinci fazla dahil olan karakter bir tür lanet ile lanetleniyor. Bu lanetle neden lanetlendiğini tam olarak bilmiyoruz. Bildiğimiz şey şu. Her ne sebepten olursa olsun, belki Oceirous'un işte bu Seedless Scales'la ilişkilendirilen araştırmalarından, o Moonlight'la alakalı e, keşiflerinden veya onlara dair sapkınlığından ötürü bir lanet ortaya çıkmış olabilir. Grand Archives bölgesinde e, oradaki scholar'ların, oradaki işte e, akademisyenlerin diyelim e, yaptığı çalışmalara bağlı olarak ortaya çıkmış bir lanet olabilir. Olabilir de olabilir. Neden olduğunu bilmiyoruz ama bir sebepten ötürü ikinci fazla dahil olan o küçük kardeş, küçük prens bir lanetle lanetleniyor. Ve onun aslında ölmesi gerekiyor, ölmesi bekleniyor. Fakat Normalde onun geçip alevi yakması isteniyor. Yani planlanan şey bu. Ee, süreçte planlanan, ortaya atılan e, çözüm bu. Büyük Prens bunu e, kardeşine çok görüyor ve kardeşine destek olabilmek için kardeşinin ruhuyla kendisininkini e, bir nevi harmanlıyor. Yani bir nevi onun bir parçası haline geliyor. İkinci fazda geçiş, ikinci faz geçişinde her ne kadar Büyük Prens'i öldürsek de küçük olanın onu sürekli ayağa kaldırabiliyor olmasının en temel sebebi aslında bu. Çünkü ikisi aslında bir kişi ve e, şeyi öldürmeden, yani ikisini de aynı anda öldürmeden e, herhangi birini tam anlamıyla öldürmüş olmuyorsunuz. Her buna bağlı olarak, yani bu kardeşine destek olması için, o kardeşin lanetine biraz çözüm oluşturabilmek için e, böylesi bir fedakarlık yapmış olmasına e, bağlı olarak konuşma yetisini kaybediyor. Aynı zamanda bacakları işe yaramaz bir hale geliyor. Ama bu noktada da e, küçük prens kendisine destek oluyor ve ona ışınlanma noktasında yardımcı oluyor ki hani hareket edebilsin, e, diğer diğer gezebilsin diye. Şimdi alev sönmeye başladığında ortalığı bir kaos alıyor e, ve Undead lanetine bağlı olarak krallık paramparça olmaya başlıyor. Lothric Kalesi'nin e, yani Lothric Kalesi'ne giden yollar yıkılıyor. Aynı zamanda High Wall of Lothric dediğimiz o surlar çekiliyor ve bu iki prens aslında alevi yakmaktansa, çünkü alevi birlikte yakmaları lazım, alevi beraber yakmaktansa alevi yakmamaya karar veriyorlar. Diyorlar ki gerek yok. Yani bu lordların efsanesi, alevin e, işte yanması, sönmesi, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Zaten bunu yine boss'un başlangıç e, sinematiğinde söylüyorlar. Yani biz diyor bunları, bunlarla ilgilenmiyoruz. Bunlar bizim önemsediğimiz şeyler değiller. E, her hepsi diyor tarihin e, tozlu sayfalarında yok olsun gitsin. Yaklaşımları bu. Bu iki prensin alevi yakma aksiyonunu reddetmesine bağlı olarak aslında çanlar çalmaya başlıyor ve daha önceden alevi yakmış olan karakterler ayağa kalkıyorlar. Burada sadece Ludel, bu arkadaş aslında alevi yakmak noktasında e, bu aksiyonu almaya e, hayır demiyor. Yani alev yanacaksa tamamdır diyor. Benim ruhum, e, buyurun kullanın şeklinde e, bir tavır takınıyor. Kendisinin hani Firelink Shrine'ı diyaloglarını falan tüketip arada bir ziyaret ettiyseniz bazen uykuya daldığında lütfen lütfen yanıyorum, çok acı veriyor, hayır lütfen bitsin artık gibi cümleler kurduğunu duyabilirsiniz. Her ne kadar alevi yakmış bir karakter olsa da alevi yakabilecek güçte bir karakter değildir aslında.
Kendisi e, alevi zorla yaktırılan karakterlerden bir tanesidir. Ve bu diğer tahtlardaki arkadaşlar bu e, Ludeth'in aksine burayı terk ediyorlar. Buradan gidiyorlar. Peki neden? Abyss Watchers'ı zaten gördük. Abyss Watchers hani e, amaçlarını kaybetmişler. Yani o amaçlar amaçları doğrultusunda başarılı olamamışlar. Ve Abyss Watchers olarak değerlendirilen o Undead Legion tayfasının bütünü aslında Hollow olmuş durumda. Dolayısıyla hani onların e, aklı yerinde değil. Mantık olarak onların buraya, buraya gömmek mümkün olmuyor. Aldrich kendi rüyalarında, kendi işte e, kehanetlerinde gördüğü bir e, şey var. E, kaçamayacağı, e, kurtulamayacağı bir son var. Hani bu sonu engellemesi aslında bekleniyor kendisine alevi yakarak ama o onu yakmak yerine gidip e, tanrıları yutmaya başlıyor ki hani gelecek olan o dönemde biraz daha güçlü, biraz daha hayatta kalabilir olsun diye bir nevi kaçmayı tercih ediyor. Yhorm ise zamanında hani şu anki hale gelmemesi için e, çaba gösterdiği, alevi yaktığı krallığın e, şu anki gibi Profane Capital'ın şu anki haline geldiğini görünce hani bir nevi hüzünden, depresyondan veya artık hani alevi bir daha yaksak ne olacak ki? Hani ben orayı kurtaramadım, bir daha yaktığımızda Lothric'in kurtar- kurtarılacağı ne malum diyerekten olduğu yerde durmaya devam ediyor. Ve bizler aslında buradaki her bir şeyi, her bir boss içeriğini, bu içeriğiyle ilişkili olan aslında aksiyonları alıyoruz. Burada önemli olan bir konu şu. Hawkwood karakteri Abyss Watchers'la, Siegward of Catarina karakteri Yhorm ile, Siris ya da Anri aslında. Hani Siris demek çok doğru olmaz çünkü ondan destek alabiliyorsunuz ama daha çok Anri ve Horace Aldrich karakteriyle ilişkilendirilen ve onların peşinden giden, onların yani bu kalka, yani bu uyanan lordlara tekabül edecek şekilde ayağa kalkan Unkindled karakterler. Biz ise bu Lothric prensleri için ayağa kaldırılan karakteriz. Peki bunu nereden biliyor, neye göre yorumluyoruz? Her ne kadar Lothric'in, e, ya bu prenslerin, Lothric'in aynı zamanda e, kraliçesi, bu prenslerin annesi buraları terk etmiş olsa da Untended Graves bölgesinde e, bizim mezarımıza Ashen Estus Ring'i bırakan kişi o e, e, şey, prenses diyorum sürekli, kraliçe. Aslında o kraliçe. O kraliçe hani umuyor ki günün birinde oradan e, bir Unkindled kalkarsa, bir Unkindled doğarsa e, o hani Ashen Estus Ring'den faydalanarak onun yardımıyla e, şey yapabilsin. E, biraz daha rahat bir yolculuğa sahip olsun diye. Burada Begin Transposition derseniz Lothric's Holy Sword yapabiliyorsunuz. Bu birinci içerik.
Bir de Lorian's Great Sword yapabiliyorsunuz. Bu da ikinci içerik. New Game Plus'ta ancak ve ancak New Game Plus'ta bu silahlardan herhangi bir tanesini aldıysanız, mesela Lothric's Holy Sword'u aldınız, New Game Plus'ta boss'u bir daha kestiniz, Lorian's Great Sword'u aldıysanız bu iki silahı birleştirme imkanınız oluyor. Bu iki silahı birleştirerek Twin Princes Great Sword'u elde ediyorsunuz. Hani bu ikinin, bu ikisinin kombinasyonlu bir hali gibi düşünebilirsiniz. Hani bir tanesi Fate build'ların aynı zamanda Quality'le karışık şekilde kullanabilecekleri içerik. Bir diğeri de yani daha çok S T R build'larla kullanabileceğiniz alev hasarına sahip olan e, alternatif bir silah içeriği. Dilerseniz faydalanabilirsiniz efendim.
I took the mantle of Lord of Cinder, choose thy fate or.
Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Buraya Cinders of a Lord'u teslim ediyorum. Bunları buraya koymuş olmanızla birlikte Firekeeper'ın yavaş yavaş aslında buradaki Bonfire'a gelmekte olduğunu görüyorsunuz. Bir sonraki videomuzda oyunu bitirmek yerine hala questlerini tamamlamadığımız üç tane karakterimiz var. Ee, hani Orbeck'e sayacak olsak dört tane karakterimiz var. Bu karakterlerin questlerini tamamlayıp ondan sonraki videoda ana oyunumuzu bitireceğiz. Orada görüşmek dileğiyle videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.